Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu gx eşittir a şeklinde tanımlı doğrusal fonksiyonların incelenmesi olacak. Hemen konu hatırlatmamı yapayım isterseniz arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz? Hedefimiz şuna ulaşmak. Ne yaptık? A çarpı x fonksiyonlarını irdeledik. X artı b'yi inceledik. Araya fx'i referansını da işlemiştik arkadaşlar. Koordinat sistemini de araya sıkıştırdık. Şimdi adım adım arkadaşlar şu fonksiyona doğru ilerliyoruz. Bu ne ola ki? Bak burada hiç x görmüyorsun. Burada var x'e bağlı gibi ama hiç x'e bağlı bir fonksiyon değil. Heh, işte sevgili arkadaşlar biz bunlara sabit fonksiyon diyoruz. Şimdi birazdan anlayacağız zaten. Sabit fonksiyon diyoruz. Tabii şeyi hatırlatayım arkadaşlar. Ben buraya oynatma listelerinin linkini koyacağım biliyorsunuz. Bu oynatma listesine tıkladığınızda da sevgili arkadaşım tüm konu anlatım videolarını sırasıyla bulabilirsiniz. Şu az önce gösterdiklerim de zaten bu videonun öncesinde yer alıyor olacak. Şimdi bu A dediğin ne? Sevgili arkadaşım bu arkadaş hx eşittir eksi 4 olabilir. Bak hiç x yok. Direkt bir a sabit sayı var. Kx eşittir eksi kök 3 olabilir. Mx eşittir ne olsun? 1 olsun. Nx eşittir kök 2 olsun. Ondan sonra px olsun, başka bir fonksiyon yazalım arkadaşlar. 2 olsun. Böyle bir fonksiyonları bir çizmeye çalışalım bakalım. Neler başımıza geliyor. Sevgili arkadaşlar bunun şeyi çok kolay. Dikkat edersen sürüsüne bereket çizdim. Bak hx eşittir eksi 4 dedin. Bu neydi? Bu y'ydi. X ve y'yi unutma demiştik. Nerede bir fx, gx, hx görürsen arkadaşım bu zaten y anlamına gelir. Bu ne görüyorsun? Eksi 4. Arkadaşlar eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4. Aha da bu arkadaş hayatının sonuna kadar eksi 4'müş. Bu. Bu arkadaşın grafiği bu arkadaşlar. Eksi 4. Ne yazarsan yaz. Mesela H 1407. X yerine koyacak bir şey yok ki. Sonuç eksi 4. H 1907. Yine eksi 4. Anlaştık. Güzel. Peki K kök, eksi kök 3 onu çizmeye çalışalım. Değişik değişik kalemlerle. Sevgili arkadaşım eksi kök 3. Kök 3 yaklaşık 1,7 idi. Eksi diyor. Negatif bölgedeyiz. Şuradayız. Hop bak bu arkadaşın grafiği de bu. Aha da bu. Şurasına eksi kök 3'ü de yazalım. Bu arkadaşım da kx. Güzel. Şu arkadaşa hx de yazalım.
Bunları çizmesi çok kolay ve dikkatini çekerim. Bak çok güzel bir şeye denk geldik. Arkadaşlar burada x yok. X'in katsayısı kaç? Bak x'in katsayısı aslında 0. 0 çarpı x nedir? 0'dır. X yok olmuş. Bu arkadaşların eğimi ne? Bak şu yeşilin, siyahın 0. Eğimi 0. Yatay çünkü. Güzel. Hop şunu çizelim. En son çizdikten sonra da söyledim. Bu arkadaşın 1. Bir noktası burası değil mi? Evet. Y'nin 1 olduğu yer. Hop bu arkadaş da bu. Buyur sana. Bu arkadaş da mx. Güzel. Kırmızı kalemi kullanmadık. Gel kırmızıyı kullan. Hop nx kök 2. Kök 2 1,41'di şurada. Yaklaşık tabii ki. Şurası da kök 2 olsun. Bak gerçek sayı ya, o yüzden böyle çeşitlendiriyoruz. Bu da nx. Güzel. Başka hangi kalem kaldı? Yeşili yaptık. Pembiş var ama isterseniz. Bir tane daha siyah, koyu siyah. Buna px yapalım. Px2. 2 noktası burası değil mi? Evet öğretmenim. Bak buyur. Bu da px. Budur işte arkadaşlar. Bu örnekleri çoğaltabilirsin. Hepsi de şöyle çıkıyor bak. Yatay. Hepsi de yatay. Bunlara sabit fonksiyon diyoruz arkadaşlar. Sabaha kadar bu arkadaş hayatının sonuna kadar bunu böyle oluyor. Eğimi sıfır. Yatay fonksiyonlar çünkü bunların hepsi. Tamam mıyız? Tamamız. Şimdi birazcık irdeleyelim. İrdeleyelim mesela. Şimdi fonksiyonların sıfırı dediğimizde arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşların sıfırı neyi arıyorduk biz? Fonksiyonu sıfır yapan değerleri. Bunun bak eksi 4, eksi 3, 1, kök 2, 2. Hiçbir zaman sıfır olmuyor. Kim olur? Mesela bir fonksiyonda tx fonksiyonu tx eşittir 0 deseydim o da şu olacaktı bak. Sıfır burası değil mi? Bildiğin x ekseni olacaktı. Bu arkadaşın bütün değerleri sıfır olacaktı o zaman. Değil mi? Sabaha her şey, her yer sıfır olacaktı. İşte bu arkadaşlar y eşittir sıfır doğrusudur. Tx sıfır demek de bir başka söylenişidir. Tamam mı? Tamam. Fonksiyonların sıfırı böyle irdeliyorum. Bunların sıfırı yok. Asla sıfıra. X ekseniyle kesişmez şunlar. Neden? Çünkü paralel. Paralel iki doğru Öklit geometrisinde, düzlem geometrisinde asla kesişmezler arkadaşlar. Fonksiyonunun y eksenini kestiği noktaların ordinatı ne? Hepsinin de bu. Hx'in eksi 4. Bak eksi 4'te kesti. Kx'in eksi kök 3. Mx'in 1. Nx'in kök 2. Px'in de 2 noktası. Y eksenini kestiği noktalar. Peki fonksiyonu temsil eden doğrunun eğimi 0. Sabit fonksiyonların Eğimi sıfır olur arkadaşlar. Biz genelde eğime de M harfiyle gösteririz. Eğim sıfır olur. Çok açık ve seçik ortada. Vatandaşın biri şurada yürüyor olsa, değil mi? Eğimi sıfır bir şeyde yürür. Mesela şu çizdiklerimizde baksan, bak vatandaşı buraya oturt. Eğimi 1 olan bir yolda yürüyor. 45 derecelik bir açıdır bu. Sen onu zaten fark etmişsindir. İkizkenar dik üçgenden, karenin köşegeninden. Eğimi 1'dir. 45 derecedir bu. Böyle bir yerde. Ama bak şöyle bir yerde yürüdüğünde dümdüz yolda. Eğim hiç yok. Sıfır. Böyle düşünebilirsin. Peki nitel özelliklere bakalım arkadaşlar. Tanım kümesi. Hepsi içinde tanım kümesi nedir arkadaşlar? X değerinde her şeyi alıyor. Bak mesela ben M4 yazıyorum şu fonksiyon için 1. M eksi 71 yazıyorum yine 1. M0 yazıyorum 1. M 1905 1. M 1903. Şimdi 1907'yi yazmasak ayıp olur. M 1907 yine 1. Her zaman 1 arkadaşlar. Yani bu arkadaş tanım kümesinde bak bütün değerleri alıyor. Reel sayılar. Peki görüntü kümesine? Görüntü kümesinin kendisi fonksiyonun direkt eşit olduğu bu sayı. Biz buna A diyelim mi? Bak her zaman A'dır. Buradaki A 2, buradaki A kök 2, buradaki A 1. A diyelim biz buraya, geçip gidelim. Tamam mıyız? Tek bir değer, tek değer. Sabit fonksiyonlar, görüntü kümesi. Başka hiçbir değer almıyor çünkü arkadaş. Peki işareti eksi ya da artı. Arkadaşlar bu arkadaş x ekseninin yukarısındaysa her zaman tüm eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar artı. Eğer x eksenin altındaysa da bu sefer de eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar negatif olur. Ama bunu hepsi için ayrı ayrı değerlendirmek lazım. Şöyle desem daha iyi. Mesela bir tanesini yazalım. Kx'i yazalım mesela. Kx için eksi değer alıyor mu arkadaşlar? Kx. Evet. Bütün değerler. Eksi sonsuz dıbıdıp. Peki nerede pozitif? Yok. Pozitif olduğu yer yok. Hemen şeyi yazalım. Mx'i yazalım. Mx için yazacak olursak da bak mx hep pozitif. Yani negatif olduğu bir yer yok. Pozitif olduğu yer ya reel sayılar desek de olurdu yani. Tamam, bu zaten reel sayılar demek. Tamam mıyız? Tamam, çok güzel. Sıfırları yok. Değil mi? Bak sıfırı hiç yok. Sıfır, y eşittir x doğrusu hariç. Artan azalanlık artmıyor, azalmıyor. Bak hep aynı. Sabit.
Adı üzerinde sabit. Bak sevgili arkadaşım, şöyle bir fonksiyonda bak bu fonksiyon sürekli artıyor. Yeşile bak. Sürekli artıyor, sürekli artıyor. Kırmızı sürekli artıyor. Maviye bak sürekli azalıyor. Bu arkadaşlara bak sürekli sabit. Ne azalıyor ne artıyor. Sabit. Değil mi? Artan azalanlık. Artan azalanlığa sabit dedik. Maksimum noktası yine kendisi. Minimum noktası yine kendisi. Değil mi? Yine bunlara AA diyebiliriz. AA. Şöyle desek daha güzel. Maksimumu da minimumu da kendisi zaten. Birebirliği buyur sana. İşte bu. Birebir mi bu arkadaşlar? Birebir değil. Güzel bir örnek oldu. Neden? Bak ne demiştik? Her bir x değeri için farklı bir y değeri almalıydı. Oysa bu arkadaş M4 içinde 1, M eksi her değer için 1. Olmadı bu alayı şey yani bozuyor birebirliği. Hiç alakası yok. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Birebir değil. Birebir olmayana da çok güzel bir örnek olmuş oldu. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bu sabiti de anladıysak adım adım gidiyoruz. Bir sonraki konumuz oynatma listesinde göreceğin konumuz ax artı b olacak ki ben bunu genelde gx eşittir mx artı n şeklinde görürüm. Hatta özlü sözümü de söyleyeyim. Ben kargadan başka kuş, y eşittir mx artı n'den başka da doğrunun denklemi tanımam derim genel olarak. Espri olsun diye. Sen şimdi bu 9. sınıfta burada kafanı karıştırma. Şunları tek tek bir öğrenelim. İlerleyen zaman dilimlerinde şunun ne kadar kıymetli, hatta bunun ne kadar kıymetli bir form olduğunu göreceksin bir sonraki video. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu konu anlatım videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.